Gördün mü bak, sinemada ne kadar güzel izleniyor film. Rahatsız eden yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Oh mis gibi konsantre oluyorsun. İzlediğin her şeyi de anlıyorsun.
Ne alakası var? Türk filmine gittiğimiz için anladık her şeyi. Altyazılı filme gitseydik gene bir şey anlamayacaktık. O da benim sayemde. Size kalsa gene abidik gubidik bir filme giderdik. Ay çok güzel bir film var. Polonya bağımsız filminden bir örnek. Ana.
Merak etme, ben kötü film izlemem.
Senin tarihin kötü filmlerle dolu. Türk filmlerine gidiyorsunuz da biraz iyi film seyrediyorsunuz. Bu akşam gördünüz Türk sinemasının geldiği noktayı.
Ya haklısın, Türk sineması gerçekten çok iyi. Ama bence sinemaya böyle milliyetçi bakmaman lazım. Yani sonuçta evrensel bir sanat.
Türk sineması neden bu kadar iyi biliyor musun?
Neden?
O entellerin aşağıladığı diziler sayesinde. Ya bu dizilerde ne yönetmenler, ne kameramanlar, ne sanat yönetmenleri var biliyor musun? Günün birinde biri çıkacak diyecek ki alın size para, gidin bana süper bir film çekin. Sonra göreceksin bu topraklardan nasıl filmler çıkıyor.
Ne alakası var?
Çok alakası var. Adamlar beş günde yüz dakikalık dizi çekiyor. Ver adamlara on milyon dolar, bir yılda zaman ver. Ondan sonra gör bak nasıl bir film ortaya çıkarıyorlar. Ortada ödül bırakmazlar, hepsini alırlar.
Merak etme, alıyoruz zaten canım. Bak Cannes'ı aldık, Berlin'de aldık. Yarın Denizli'ye gidiyoruz. Hadi, daha benim valiz hazırlamam lazım. Hadi.
Oscar'ı da alacağız.
Haluk, yarın Denizli. Hadi.
Yahu Denizli'ye gidiyoruz. Yurt dışına gitmiyoruz ki. Şuradan bir saatte gideriz. Türkiye burası kızım, cennet, cennet. Sineması da güzel, her şeyi güzel.
Haluk, hadi sen git şöyle bir Türk uykusu uyu da ben de valizi rahat hazırlayayım. Hadi canım.
Bak diyorum ki gel biz şu üçüncü çocuğu da yapalım. Bu güzel ülkeden mahrum bırakmayalım. Yarın öbür gün Oscar'ı da alacağız. Ha, gel şu üçüncü çocuğu yapalım ha.
İyi geceler Haluk. Hadi, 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 hadi.
Ne?
Ben toplayıp geliyorum. Hadi.
Hadi çabuk gel.
Haluk.
Tamam canım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.